Arkadaşlar bugün size bahçemde odun ateşinde güveç yaptım. İzleyin lütfen. Arkadaşlar merhaba, kanalıma evime hoş geldiniz. on dört günlük bir ara verdim. Gezdim, dinlendim. Çok güzel tariflerle inşallah yola devam. Şimdi bugün size güveç çekeceğim. Bizim bu günlük yemeğimiz. Hani ekstra bir de video için çekince hani günah, ne yiyorsak, ne ediyorsak arada ot yeriz, arada et yeriz. Bugün et çekeceğim. Kuzu etiyle. Kuzu ön kol, bir tane kuzu ön kolu iri parçalattım. Ee, aslında ben patlıcanlı da yapıyorum bunu. Ama Hakan böyle sade istedi bugün. En kolay haliyle size çekeceğim. Şimdi arkadaşlar Hakan'ın da işi var. Böyle bir iki ayağını bir pabuca soktu.
Önce malzemeyi saymayacaksın.
<laughs> Dur. Şimdi güvecin dibini yağlıyoruz. Aslında malzeme de yok. Soğan, biber, et ve domates. Sarımsağı zorla kattım içine menüye. Birisi istemiyor ama sarımsaksız olur mu? Allah'ını severseniz yazın lütfen de azıcık okusun. Şimdi bunun dibine yağımızı koyduk. Yani ben sıvı yağ, tereyağı da koyuyorum.
Sıvı yağ.
Mutlaka domates koyuyoruz. Kaplayacağım domatesi. Eminim böyle hani ben ay bunu patlıcan da yapalım bir gün. Ee, patlıcanla da çok güzel oluyor bu. Yani mutlaka bunu koyun ki güveç e, yanmasın. Oldu ya ateşiniz hızlı. Bunu tencerede de yapabilirsiniz bu arada. Hani illaki güveçte yapacaksınız değil ama benim gibi ev hani köyde ya da oturanlar da güveçte tabii ki yapsın.
Ocak yandı. Güveci bekliyor.
Yandı mı hocam? <laughs> Hmm. Biz böyle iki boğazlı nasıl denk geldik? Biri pişiren, Hakan pişiren, Nermin yemek yapan, ikimiz pişiren olduk. Tabii ki bol bol bol. Hakan akşam oldu mu Nermin ne yapacaksın yarın diyor. Şimdi bak şimdi Hakan'cığım bu tabanı domates çünkü şey olmaması lazım.
Tabanı domates.
Ondan sonra aslında bizim soğanları küçükleri denk geldi. Ben bunu e, biraz daha iri soğanla yapıyordum. Yok. Soğanın adeti yok. Bol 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 soğan koyun buna. E, bol bol soğanlı olsun. Biraz hazırlanacaktım ama Hakan çok acele ettiği için kusura bakmayın, gene önünüzde doğruyorum artık. Arkadaşlar birkaç bıçak göndereceğim gene var da çıkıp alışveriş yapamadım, kusura bakmayın. Söz verdiklerimin arkasındayım gene. Şimdi bakın bunu büyük soğan olsa burayı kaplar aslında bu doğradığım soğan. Normal tencerede de yapın. Bu mu yemek sizi şaşırtacak, o kadar güzel oluyor ki. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Salça falan yok.
Etleri çekelim.
Şimdi eti döşüyoruz. Aha, yıkadım.
Şöyle.
Yani et çoksa, diyelim etiniz çok, misafiriniz çok. Bunu böyle yaptınız ya, bir kat yine soğan koyacağız ya, bir kat daha et koyabilirsiniz. Şimdi bir daha soğan
Üstüne.
üstüne. Mesela bütün de atabiliriz birkaç tane. Ben seviyorum bütün. Vakit geçmedi değil mi? Çok. Kimsenin vaktini de almak istemiyorum ama bugün böyle oldu yine.
Evet.
Şimdi bu böyle. Bunu dediğim gibi seviyorsanız biraz daha koyabilirsiniz. Bunlar bahçemin biberleri. Onları da rastgele doğruyoruz.
Biberleri şöyle gösterelim.
Allah bahçemin biberleri mis mis mis. Bu se Aa, Hakan'cığım bir şey gösterir misin salçamı?
Evet, salçaları.
Arkadaşlar bir de salça. Oraları gösterme, çok dağıldık bak. <laughs> Bak salça yaptım bu sene ilk defa. Kıyma salça bu. Kahvaltıda yemek için. Kendi e, şeyden e, Göl Marmara'dan getirdik biberleri. O kadar mı güzelmiş biberler. Dedim bir de deneyeyim bakayım nasıl olacak. Vallahi çok güzel oldu.
Şey bu kahvaltılık salça mı değil mi?
Bunlar bahçe.
Yemeğe koymak için değil.
Kahvaltılık. Yani sadece zeytinyağı döküp yiyeceğiz ama buna biz genelde pek şey baharat koymuyoruz. Çok sos falan yaptım bu sene. Tarhanalarım arkada bakın kaldırıyorum.
Gösteriyorum.
Ee, daha doğrusu cama koymamıştım. Onu öğrendim. Bir de onu söyleyeyim size. E, plastikte yıl içinde mesela e, tarhana rengini açıyormuş. Ama camda açmıyormuş. Ben cama bilerek koymuyordum ama bir de bunu öğrendim. Şimdi bu yemeği var ya böyle ben tavukla da yapıyorum. Bunu birçok arkadaşım bilir, çekmiştim. O kadar mı güzel olur? Böyle gelişi güzel gibi hazırlıyoruz ya. Söğütüyor biberler. Hakan bir daha attı. <laughs> Arkadaşlar bir güzel dinlendik, gezdik. Şimdi e, bir taraftan da e, turşu malzemelerini toparladım bugün. Bayağı bir karışık turşu kurayım diye. E, Allah nasip ederse bundan sonraki çekimim o olacak. Yine de istediğiniz tarifler olursa yazın bana lütfen, olur mu? Yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar.
Salçanı bir daha göstereyim şöyle.
Salçam çok güzel oldu.
Yakına.
Hakan bayıldı.
Soslu salça.
<laughs> Sos sos. Bak ya, nasıl biliyor musun? Hani kabuklu. Azıcık içine de kıyma makinesinde kapya biberini çektim. Biraz da mesela on kilo bibere üç kilo kadar domates çektim. O kadar. Şimdi arkadaşlar, benim kocam sarımsak yemiyor biliyorsunuz. Bunu ben yıkadıydım zaten. Yemeğe dağılmayacak kadar öbürlerini zaten kullanacağım. Bak bakıyor hepsini koyacak diye. Şöyle bir ucundan koyacağım bunları kabuklarıyla. Çıkaracağız çünkü. Yerken ben yiyeceğim yani.
Hani Özbek pilavına koyarlar ya böyle. Tamamen çok yıkadım aslında ama dağılırsa içinde bak Hakan. Arkadaşlar siz soyun iyi mi? Şöyle bir tane ortasına oturtayım. Böyle dursunlar. Zaten bu yemek karışmayacağı için. Karışmadan pişireceğimiz için. Yalnız domateslerimiz de kırmızı değil de pembe domates denk geldi. Lezzeti güzel olur ama rengi fazla boyamaz bunun. Biraz karışık mı yapıyorum bugün Hakan? Hı.
Yo, güzel.
Arkadaşlar doktor bize yağı tuzu yasakladı. Lütfen siz üzerine birkaç parça tereyağı koyun, değil mi? Birazcık biz bizim ciğer, karaciğerlerde sıkıntı çıktı. Biz biraz dikkat edeceğiz. Sonuçta ben görsellik için yapmıyorum. Yediğimiz yemeği yapıyorum. Hani siz üzerine birer parça parça tereyağı koyun. Ben bugün koymayacağım. Çünkü yemememiz lazım. Bir süre dikkat edin.
Peki ocağı olmayanlar bunu tüpte, ocaklı şeyde de yapabilir değil mi?
Tabii tabii. Normal normal tencerede olur.
Yani biz odun ateşi de yapacağız ama imkanı olmayanlar tüpte de yapabilir değil mi?
Aa, olur olur. Tabii tabii.
Yani ocak gazda yani.
Hepsi olur.
Tabii odun ateşinde daha lezzetli oluyor ama
Ocakta da aynı kız çık. Ha, biz evdeyiz şimdi. Daha lezzetli oluyor.
tabii imkanı olmayan mutfakta da yapabilir.
Ha, yapabilir. Bunları soyalım da açık kokusunu Hakan. Sen gel Göl Marmara'ya kaçarsın. <laughs> Bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar bunu böyle kapatacağız. Klasik güveç. Mesela ben bunu patlıcanla yapsaydım. O zaman eti dibinde birazcık kavuracaktım. Kendi yağı çıkacaktı. Ondan sonra da patlıcanları, patatesleri sıralayacaktım. İstiyorsanız öyle de yaparız. Ama bu da o kadar güzel oluyor ki.
Şimdi tuzunu tuzunu atmadın.
Bak tuzunu atmadık. Hakan'cığım.
Arkanda. Baharat düşünmüyor musun?
Ben baharat koymuyorum. Herkes de bilir bunu aşağı yukarı. Sen öğrenmemişsin ama.
Tamam, baharatı yerken koruz.
Ya buna bir tek birazcık karabiber yakışır. Hani o da Batuhan'dan alıştık fazla acı geliveriyor diye. Ama yani karabiber konulabilir.
Tuz karar, kararınca tuz.
Birazcık tuz ister. Tuz, yani tuzsuz yiyorsanız az tuzlu yapacağız. Biz tuzsuz yemek sevmiyoruz mesela kolay kolay, değil mi Hakan?
Tamam.
Yani Hakan da ben de sevmiyoruz. Üzerine de yağını gezdiriyoruz.
Kararınca ya. Yeter bana çok yağlı olmasın, kuzu eti zaten yağlı oluyor.
Ama onun yağı farklı, bunun yağı farklı lezzet veriyor Hakan. Dur şimdi arkadaşlar. Unuttum ama. Folyo. Şimdi folyo değil. Bakın. Yağlı kağıt. Üzeri folyo gibi. Bunu koymak zorunda değilsiniz. Normal yağı, yağlı kağıt da koyabilirsiniz ama bu altı yağlı kağıt, üzeri folyo. Ben
Bence, bence onu koyma, o ocakta yanar. Sen kapağını kapat sadece.
yanmaz.
Yanar. Altı kağıt onu yanar.
Yağlı kağıt.
Ama yanıyor ate- alev görecek çünkü yanar.
Deneyelim mi?
E deneyen.
Hadi deneyelim. Hakan'la biz ne zaman iddiaya girsek arkadaşlar ben kaybediyorum.
Hadi bakalım bugün de ne olacak. Ama altı yağlı kağıt. Ben asla tam direkt folyo koymuyorum zaten. Bunlar çok rahat oldu böyle çıkınca. Maksat hani fırın havasını verip e, şey yapmak.
Su koymayacaksın hiç.
Ha? Koymayacağım.
Etin suyuna pişecek. Tamam.
Domatesin suyundan hiç koymayacağım.
Tamam.
Çünkü e, bak görürsün, ondan domatesini biraz bol koydum. Hiç hiç. Ha, ne olacak bu sefer? Altını azıcık kısıkta başlayacağız. Yani sonra azıcık ısıtacak kadar açacağız. Sonra tekrar kısacağız. Altını önce suyu salsın diye bekleyeceğiz.
Açıp kapatamazsın, odunlu.
Ama şimdi odunlu da bakalım ne yapacağız.
Odun, odun azaltacak.
Hakan'cığım ineceğim şimdi. Arkadaşlar bahçeye giderken de çekeyim dedim. Benim bahçemi seviyorsunuz benim. Hem de dedim ki şu yorganları göstereyim. Bizim Bayındır'da hala yorgan dikilir. Tire'de, Bayındır'da. Biz de bu böyle pamuk yorgan çok seviyoruz. İçi dışı beyaz olsun. Koyduğumuz nevresim görünmesin diye. Bugün aldım. Bugün Cuma günü Bayındır'ın pazarı. Ee, üç tane yorgan diktirdim. Hani isteyeniniz olursa, nostalji yaşamak isteyen olursa. Hakan'cığım beni çekiyor. Hakan. Terliklerim çok rahat. Hakan şöyle bir bahçeyi çeksene. Aslında bu planda yoktu ama. Nasıl? Bakmış mıyız bahçemize?
Bakmışık.
Heh. Beni çekiyor mu?
Çekiyor.
<laughs> Hadi gel. Oo Hakan. Ateş geçiyor bile.
Tam şimdi kısık ateş.
Heh, kısık ama bunlar yanmış. Tabii bu daha duyana kadar e, zaman geçecek. İnşallah elimi yakmam.
Taşları yanaştır, bunlar arası açık.
E sen açtın mı? Arkadaşlar şimdi biz bakalım nasıl. <laughs> Seyredin bakalım.
Odunla, odunla.
Olur mu yapayım? Ama sen niye açtın bunları Hakan?
Ben ellemedim hemen al. Ben ellemedim öyle de.
Bunun altına aslında sac ayağı dedikleri demir var değil mi?
Evet.
Onu yapmamız lazım. Ya iyi onun arası ya.
Tam yeter.
Arkadaşlar inşallah yapacağım.
Ellerini yakmadım.
Bismillahirrahmanirrahim. Yok yok elime gelmiyor. Heh.
Tam oturmadı, düşecek gibi.
Yok yok düşmez.
Hemen.
Düşmez hayat.
Ama ben görüyorum tam oturmadı.
Ama ben de bunda bir her şeyi yapıyorum, bir şey olmuyor. <laughs> Yok yok bir şey olmuyor. Vallahi olmuyor bak. Şimdi arkadaşlar buna böyle çok biraz bile ateşi azaltarak bunu güzel yapacağız inşallah. Hakan beş dakika gelsene. Ama çok mu karışık orası? Benim biberlerimi bir göstereyim. Gel gel. Arkadaşlar bakın. Burası arka bahçe. Biliyor, çoğunuz biliyor. Gel gel. Sonradan biber ektim. Olmadı bir türlü. Bunlar maydanozlarım, nanem. Nasıl seviyorum biliyor musunuz buraları? Arkadaşlar havadan çekti. Şimdi bak ışığı açayım.
Yanıyor ışık, ışık yanıyor.
Yanıyor mu? Işık yanıyormuş. <laughs> Görünüyor mu peki Hakan?
Gözüküyor.
Nasıl? Patlıcanlarım, Hakan'ın sarımsakları. Bakar mısınız buraya? Ben burada, burada mutluyum böyle işte. Bir sürü biber kuruttum. Çıkın çıkın gelin beraber yeriz. Şimdi güvecimizin pişmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar güvecimiz pişti diye umuyorum. Gerçekten bakmadım. Altını güzel güzel ağır ağır yakmaya çalıştım. Hakan'ın da işi bitti. Arkadaşlarımız geldi. Bir abim var benim. Ay bismillah. Hakan şeyleri göster. Ay sıcak. Patateslerimi göstersene. Bir de altına patates attım üç beş tane. Şimdi Selahattin abi güzel çıkmazsa yapacak bir şey yok. Puanımı kırarsın. Tabii taşıyabilirsem oraya kadar. Hadi bismillah. Taşıyamayacağım sanki Hakan. Aa, vallahi gidiyor.
Çek. Al sen kamerayı al. Kamerayı al.
<laughs> dur, dur dur daha bez getireyim ben başka. Bir saniye.
Tamam oraya çekince ben koyayım oraya. Bir dakika. Bizi kapatıyor.
Hakan alabilecek mi? Hadi. Lütfen. Oo, teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün böyle olsun istedim. Oraya koy. Tabağı çatlatmaz inşallah. Benim Selahattin abim çocukluk evimin geçtiği, hep böyle gördüğüm bir abim.
Açayım mı?
Bu da benim çocukluk arkadaşım. Yemekteler bende.
Yok.
Aç bakalım. Akı karası çıksın. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Yemek muhteşem.
Daha kaynıyor.
Kaynıyor. Aslında ben altını kısacaktım. Neden e, altının ateşini aldım? Gene de e, şey patatesler de pişsin diye. Hakan'cığım bunu tutarsan ben koyacağım yemeğimizi. Hadi bakalım bugün böyle oldu. Bahçede yemeğimiz. <laughs> Versen bana onu.
Sıcak.
Yok yok bir şey olmaz o kadar. O kadar değil. Bak hiç yanmadı. Gördün mü?
Evet.
Şimdi biraz hava alsın diye. Baksana. Göster. Harika bir yemek. İşte ne yaptım? İşte koydum. Bitti. Hatta ben bunu buna koyacaktım. Hiç koymayayım. Harika oldu. Direkt tabaklara. Değil mi Fatma?
Evet. Buyurun.
Selahattin abiden başlasak.
Onu vereceğim ben tabii.
Ver onu. Bizim Çerkezlerimizin ya da Türk insanının adetidir.
Bana bak.
Önce büyükten.
Çok koyma bana. Az bir şey koy bana.
Neden Selahattin abicim?
Ya ya iyi.
Hakan'ın sarımsakları için.
Vallahi tokum ya.
Tok musun? Neden tok geldin buraya Selahattin abi?
Yiyemem ben.
Arkadaşlar emin olun. Tekrar isteyecek. O kadar güzel kokuyor. Allah yani göz hakkınızı helal edin. Yapmadan da olmuyor. İnşallah siz de yapar beğenirsiniz. Ben bunun sade sebzelisini de patlıcanlısını da yapacağım. Ee, yorumlarınızı bu ara yetişemedim. Ama emin olun evdeyim artık. Hepinize yetişeceğim. Ee, turşu tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.